Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bomba gibi nefis bir kurabiye tarifiyle karşınızdayım. Atom kurabiye yapıyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Kurabiyemin yapımına öncelikle iç harcını hazırlayarak başlıyorum. İki tane orta büyüklükteki elmanın kabuklarını soyduktan sonra rendeliyorum. Tarifimde iki kuru incir, iki kuru kayısı ve bir küçük kase olmak üzere kuru üzüm kullanıyorum. Kuru meyvelerin yumuşayabilmesi için bir süre sıcak suda bekletip kurulayıp doğrayarak hazırladım. Rendelemiş olduğum elmaları uygun bir tavaya alıp üzerine yarım su bardağı toz şeker ekleyerek ocağa alıp pişiriyorum. Kurabiye hamurunu yumuşatmaması için elmaların güzel bir şekilde suyunu çekene kadar pişmesini sağlıyorum. Elmalı kurabiye hazırlarken bu püf noktasına dikkat etmenizi tavsiye ederim. Kuru meyveleri yarım tatlı kaşığı tarçın ve bir küçük kase ceviz kırığını da ilave ederek elmaların sıcağı ile kuru meyvelerin biraz daha yumuşamasını sağlıyorum. Soğuması için iç harcımı bir kenara aldıktan sonra kurabiye hamurunun hazırlığına geçiyorum. Tarifimde kullanacağım yüz yirmi beş gram oda ısısında yumuşamış tereyağı karıştırma kabıma alıyorum. Bir yumurta akını üzeri için ayırdıktan sonra sarısını hamur malzemelerime ekliyorum. Bir çay bardağı yoğurt ve bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Öncelikle elimle karıştırarak karıştırma kabımdaki bu malzemelerin birbirine karışmasını sağlıyorum. Bu tarifimde hamurunda şeker kullanmıyorum. Bir paket vanilya ve yarım tatlı kaşığı kabartma tozunu da karıştırma kabıma alıyorum. Güzelce karışmasını sağladıktan sonra azar azar un ilave etmeye başlıyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz mililitre. Yumurtanın büyüklüğüne, yoğurdun kıvamına ve unun kalitesine göre alacağı un miktarı farklılık gösterebilir. Unu azar azar ilave ederek hamurumu yoğuruyorum. Bu kurabiye için yumuşak, ele yapışmayan, kolay şekil alabilen bir hamura ihtiyacım var. Hamurun kıvamı tam da bu şekilde olmalı. Tüm hazırlıklarım bittikten sonra kurabiyeme şekil vermeye geçiyorum. Ben bugün kurabiyelerimi limon sıkacağı ile şekillendiriyorum. Hamurun kalıptan kolay çıkabilmesi için buzdolabı poşetinden yardım alıyorum. Hamurdan ceviz büyüklüğünde bir parça alıp videoda görüldüğü gibi elimle incelterek açıyorum. Yeterince iç harç doldurduktan sonra hamurun kenarlarındaki kalan parçalarını üzerine kapatıyorum. Sizler bu şekilde uğraşmak istemiyorsanız direkt yuvarlayarak da bu kurabiyeleri hazırlayabilirsiniz. Buzdolabı poşeti sayesinde kalıptan kolaylıkla ayrılıyor.
Tüm hamurum bitene kadar bu şekilde kurabiyelerimi hazırlıyorum. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Kanalıma ilk defa bu videoda denk geliyorsanız ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Emeklerimin karşılığını alabilmem ve daha çok kitleye ulaşabilmem için yorumlarınız ve abone olmanız benim için çok değerli. Böylelikle daha çok motive olup daha güzel paylaşımları sizlerle paylaşabileceğime inanıyorum. Hamurun fazla gelen parçalarını düzelterek çok kalın olmaması için alıyorum. Tüm hamurum bitene kadar bu şekilde devam ediyorum. Şekil vermiş olduğum kurabiyeleri önce yumurta akına, daha sonra dişe gelecek şekilde kırılmış fındık kırığına batırarak yağlı kağıt serle tepsiye alıyorum. Bu kurabiyeler hem çok lezzetli hem de çok besleyici. İster çay saatlerinizde, isterseniz de kahvenizin yanında nefis bir atıştırmalık. Hazır olan kurabiyelerimi yüz seksen derecede alt üst ayarda ısıtılmış fırına göndererek hafif pembeleşene kadar pişiriyorum. Pişen kurabiyelerimi fırından aldıktan sonra üzerlerine bir çorba kaşığı pekmez gezdiriyorum. Hamurunda şeker kullanmadık ama iç harcı, kuru meyveler ve pekmez sayesinde lezzeti tam yerinde oluyor. Kenarlarına akan pekmezi birkaç kez daha üzerinden gezdirerek güzelce pekmezi çekmesini sağlıyorum. Aşırı lezzetli bu nefis kurabiyelerim artık servise hazır. Bir bardak çayın yanında bu nefis kurabiyelerin tadına doyum olmuyor. Sizleri kurabiyemin görüntüleriyle baş başa bırakırken bir tarifim daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kurabiyemin iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bol malzemeli, lezzetli, nefis bir kurabiye oldu. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Yepyeni ve farklı tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.